Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kışın çimlerde yapılmaması gereken hatalardan bahsetmek istiyorum. Çimlerimin durumu bu şekilde. Yer yer sarılıklar var. Kışın çimlerde bu şekilde sarılıklar olması normal. Özellikle de benim gibi böyle hava sıcaklığının eksilerde olduğu bölgelerde çimlerde sararmalar olabilir. Şimdi yağmur yağdığı zaman çimlerin üzerinde gezmemek gerekiyor. Çimlerin üzerinde yağmur yağdığında, çok çamur olduğunda gezilirse çukurluklar oluşur, yüzey bozulur. Kar yağdığında da yine çimlerin üzerinde gezmemek gerekiyor. Kar yağdığında çimlerin üzerinde gezerseniz bastığınız yerlerde çimlerde kayıplar olabilir. Bakın aynı sefa çiçeklerim de çok güzel hala açmaya devam ediyor. Hava sıcaklığı şu anda bizde -8-10 derecelerde ama aynı sefalar çok harika çiçekler. Kar yağdığında bile böyle çok güzel çiçek açıyor. Bir de çimlerin üzerinde yine don olayları olduğu zaman, çimler donduğu zaman çimlerin üzerinde gezmemek gerekiyor. Eğer çimler don iken çimlerin üzerinde gezerseniz bastığınız yerlerde yine çimlerde kayıplar oluşur. İlkbaharda da çim gübrelemeyi tam zamanında yapmak gerekiyor. Şubat ayı gibi artık çim gübrelemeye başlayacağız. Şubat ayının şöyle ikinci yarısından sonra başlayabiliriz. Şu sarılıkları görüyorsunuz. Bunlar normal. Kışın çimlerde böyle sararmalar olabilir. Özellikle çok ayak basılan yerlerde bu şekilde sararmalar olur. Kışın çimlerin büyüme ve gelişmesi de durur. Kışın çim kesmeye gerek yok. Kışın çimler sulanmaz. Yağmur ve kar suyu ile çimler su ihtiyacını karşılar. Kış aylarında hava sıcaklığı çok düşük olduğu için çim gübreleme yapılmaz. Çim gübrelemeyi sonbaharda yapmak gerekiyor kış hazırlığı için. NPK 20-10-10 bir gübre ile kış hazırlığını sonbaharda yapabiliriz. İlkbaharda da yine NPK 20-10-10 ile ilkbaharda çim gübrelemeye başlayacağız. Ben gübrelerimi hazırladım. İnşallah Şubat ayının ikinci yarısında artık gübrelemeye başlayabilirim. Kasımpatı çiçeklerimin de üzerinde hala gördüğünüz gibi açmış çiçekleri var. Bu kısmı biraz çim tohumu atmıştım. Kediler burayı yolmuşlardı ve bakın şöyle gayet güzel. Aralarda boşluklar var. Bu boşlukların olması normal. Biraz da kediler de oturuyor. Onun da etkisi var. Ama o aralar ilkbaharda kardeşleşme ile ve doğru gübreleme ile çok güzel bir şekilde dolar. Burada da yine sarılıklar mevcut. İlkbaharda çim bakımında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Halı gibi çimleriniz olsun.